Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsrail'den Türkiye dahil 8 ülkeyi bölecek hayal geldi. Adeta 8 ülkeyi böleceğini ifade etti. Kıymetli izleyenler, İsrail'in Filistin'e yönelik katliamı şiddetini artırarak devam ederken, İsrail Başbakanı Netanyahu'dan Siyonizmin gizli ajandasını ifşa edici bir açıklama geldi. Netanyahu, Yeşaya kehanetinin gerçekleşeceğini söyledi. Filistin'de yürütülen soykırım saldırılarının arkasında yer alan İsrail örgütü Başbakanı Benjamin Netanyahu yine haddini aştı. Gazze'ye kara harekatı düzenlemeyi göze alamayan fakat savaş uçaklarıyla hedef gözetmeksizin bomba yağdıran İsrail'in Başbakanı Netanyahu, kanlı saldırılarına Yahudilik inancını kaynak göstererek tuhaf sözler sarf etti. Netanyahu gerçekleştirdiği basın toplantısında Yahudi inancındaki Yeşaya kitabında yer alan kehaneti göreceklerini öne sürdü. Tahrif edilmiş Tevrat'ı işaret ettiği konuşmasında Netanyahu, artık tek bir amaç için bir araya gelmenin zamanıdır. Zafere ulaşmak için hızla ilerlemek. Ortak gücümüzle haklılığımıza ve Yahudi halkının ebediliğine olan derin inancımızla Hamas'a karşı Yeşaya kehanetini göreceğiz. Ülkenden şiddet, sınır boylarından soygun ve yıkım haberleri duyulmayacak artık. Surlarına kurtuluş, kapılarına övgü adını vereceksin dedi. Başkan Erdoğan'ın restinin hemen arkasından gelen bu açıklama, İsrail örgütünün gizli ajandasını tekrar gündeme taşıdı. Çünkü Netanyahu'nun Yeşaya kehanetlerine atıf yaptığı konu Yahudi Krallığı ve sözde vaat edilmiş toprakları içeriyor. Yahudi geleneğin kutsal kitapları arasında yer alan Tanah'taki ilgili bölümde Yahudi Krallığı'nın yıkılacağı kehanetinde bulunurken daha sonra Tanrı'nın ihtişamı altında İsrail ulusuna ait yeni bir krallık kurulacağı kehanetinde bulunuyor. Siyonizmin Büyük İsrail idealini kapsayan bu inanıştaki coğrafya Tevrat Bab 15'te şöyle açıklanıyor. Mısır ırmağından Büyük Fırat ırmağına kadar uzanan bu toprakları senin soyuna vereceğim.